Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese mutlu akşamlar. Sayın Musa Yıldız'la birlikte Fenerbahçe Yeni Malatyaspor karşılaşmasını değerlendireceğiz. Sayın Musa Yıldız, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber Günay? İyi yayınlar.
Sağ ol. Evet, bıraktığın gibiyiz. Biraz uyumuşum. E, Trabzonspor maçını izlerken o da sıfır sıfır bitmiş. Son dakikalarına yetiştim.
Evet.
Ee, evet, e, kadrolar açıklandı. Hemen kadroları ekrana getirelim ve değerlendirmemize e, başlayalım. Hemen şöyle getiriyorum. Doğru getirdim galiba. Evet. Fenerbahçe Altay Bayındır'la başlıyor. Caner Erkin, Tisserand, Sadık, e, Gökhan Gönül, Luis Gustavo, Ozan, Mert Hakan Yandaş, Ferdi Kadıoğlu, Pelkas, Sis on bir ile başlıyor. E, Fenerbahçe'de bir değişiklik görebiliyoruz. E, özellikle Luis Gustavo'nun gelmesiyle orta sahada biraz daha etkili olacağını düşünüyorum. Mert Hakan Yandaş'ın da e, yine e, kadroda ilk on birde olduğunu görüyoruz. Mert Hakan Yandaş'ın performansı da açıkçası ben merak ediyorum. Şöyle bir kadroya baktığın zaman dikkatini çeken e, noktalar neler Musa Yıldız?
Ya e, şimdi Tisserand'la Sadık ikilisi yani çok uzun zamandır yan yana oynamamış bir şey takım arkadaşı.
Hı hı.
E, onun haricinde orta saha güçlü Mert Hakan, e, işte Luis Gustavo, Ozan Tufan, bunlar iyi orta saha oyuncuları. Yani Fenerbahçe'nin orta saha üstünlüğünü eline alacağını gösteriyor bu kadro bence.
Evet, yani karşı tarafa baktığımız zaman da mesela e, Adem Büyük'ü görebiliyoruz etkili olabilecek. Benjamin Tetteh on numara bölgesinde gözüküyor. Kubilay Kanatsız Kuş da fena oynamayan futbolculardan. İki beke baktığımız zaman da iki bek de fena değil e, Malatya e, Spor'da. Çubuike ve e, Karim Hafez. Yani kalecileri de e, öyle e, hani çok kötü performans sergileyen bir kaleci değil Ertaç. E, ama ileride de Umut Bulut'u görüyoruz. Şimdi Umut Bulut yıpratıcı bir forvet. Çok hareketli bir forvet olduğunu biliyoruz. Tisserand ve Sadık Çiftpınar'ı zorlayabilecek e, bir e, futbolcu olduğunu söyleyebilirim kendi açımdan. Arkadan da acaba Benjamin Tetteh bir açık bulabilir mi? Onu düşünüyorum. Fena bir kadroyla çıkmıyor Malatyaspor. Malatyaspor'u değerlendirecek olursan e, sana göre en olumlu yönleri nelerdir? Olumsuz yönleri nelerdir?
Ee, ben de senin gibi düşünüyorum. Kubilay Kanatsız Kuş, işte Adem Büyük, Tete, bunlar iyi oyuncular ama daha çok bu maçı orta sahaları kuvvetli olan takımlar götürüyor Günay. Yani şimdi Fenerbahçe'nin orta sahada kuvveti çok iyi. Yani Luis Gustavo'nun da bu maça gelmesi artı olarak yani orta sahada daha dirençli bir takım olacağını gö- gösteriyor. Bir de yani şeye baktığımda e, Fenerbahçe'nin e, ben istatistiklerini çıkardığımda gördüğüm şu var. Çok bütün maçları üst bitmiş. Yani üç gol atmış ve, ve yenilmemiş Fenerbahçe. Tamam mı? üç iki, üç iki. İki tanesi üç iki bitmiş. Bir tanesi de üç bir mi üç sıfır mı ne bitmiş. Yani Fenerbahçe bariz bir üstünlüğü var. Ama gelelim bu döneme. Bu döneme baktığımızda da Fenerbahçe'nin son iki tane ev maçı mağlubiyetle ayrıldı.
Hı hı.
Mesela çıkardım. Ve bu sezon on puan kaybettiği on puanın sekizini evinde oynadığı maçlardan kaybetti. Bunlar Fenerbahçe'nin handikapları.
Evet, e, Fenerbahçe'nin en büyük dezavantajının bugün Sadık Çiftpınar ve Tisserand ikilisi olacağını düşünüyorum. E, sürekli e, orası değişiyor ve değiştiği için de orada bir türlü tandem tutmuyor.
Ben de hatırlıyorum.
Kubilay Güven şöyle bir e, açıklama, yorum yapmış. Umut Bulut'un Fenerbahçe'ye karşı son vuruşları iyi değil, heyecan yapıyor demiş. E, Eyüp Yıldız kolay gelsin demiş, kendisine teşekkür ederiz. Yunus Emre de Malatya puan çıkartabil-, çıkarabilir mi demiş. Şimdi Eyüp Yıldız'a tekrar geri dönecek olursak maç sonunda Eyüp Yıldız YouTube kanalındayız. Küçük bir hatırlatma da yapalım. Ee, Sayın Eyüp Yıldız'la beraber bir e, Telegram grubu kurduk. Orada etkileşim halindeyiz. Sürekli sürekli yorumlar yapıyoruz ve e, canlı yayınların açıklamalarını yapıyoruz. Birlikte alış, e, fikir, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Yayınları nasıl e, kontrol, nasıl şekillendireceğimiz hakkında bilgiler vereceğiz. Hep beraber orada güzel bir etkileşim içerisine gireceğiz. Sizleri de bekliyorum. Videonun e, yani bu yayının altında link var. Sizler de dilerseniz o gruba katılabilirsiniz dostlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Ve Sayın e, Eyüp Yıldız'da da saat yirmi birde Eyüp Yıldız YouTube kanalında canlı yayında olacağız. Fenerbahçe e, Yeni Malatyaspor karşılaştır-, karşılaşmasını değerlendirmek için. Evet, tis-, tekrar karşılaşmaya geri dönecek olursak, şimdi Tisserand ve Sadık Çiftpınar şu ana kadar hiç oynamadı diye hatırlıyorum. E, Musa abi. İlk defa oynayacaklar.
Diye hatırlıyorum.
Efendim?
Ben bir maç oynadılar diye hatırlıyorum sanki. Yani yanlış olabilir.
Ama o da, ama o da bir maçta çok çok böyle inanılmaz bir e, hani böyle tandem oluşturacakmış gibi de gelmiyor. Şimdi Sa- Sadık Çırpınar'ın performansı fena değildi Fenerbahçe'ye gelene kadar ama bir de sakatlık geçirdi. Ondan sonra tabii ki de performansını açıkçası merak ediyorum. Tisserand'la nasıl bir ikili olacak? E, bu maçta çok merak ediyorum. Önlerinde iki tane tecrübeli futbolcu var. Luis Gustavo ve Ozan Tufan. Ozan Tufan önde, Luis Gustavo hemen arkasında oynuyor ve Luis Gustavo oynadığı ikinci bölgede o araları çok iyi süpürüyor. Yani tüm topları karşılıyor ve şöyle bir söyleyelim.
Evet.
Rakipten gelen pas, e, rakipten gelen topları karşılıyor ve en azından kontratak olduğu zaman oyuncuyu kesiyor. İyi bir süpürüyor. Şimdi defanstan çıkacak topu da hemen oradan alıp ikinci bölgeden üçüncü bölgeye aktarıyor. Yani her iki bölümü de çok iyi oynayabilen Luis Gustavo var. Fenerbahçe'nin belki en büyük e, kozu olarak görüyorum ben Luis Gustavo'yu. E, yanında da Ozan Tufan var. Box to box oynayabiliyor. Tamam, defans e, sif yönü hücum yönüne göre biraz daha e, düşük kalsa da ama Ozan Tufan da çok çok faydalı işler yapıyor. E, ama ben şimdi şunu soracağım sana. Malatyaspor nasıl Fenerbahçe'den puan alabilir?
Ya Malatyaspor bir kere geriye yaslanmaması gerekiyor. Geriye yaslanırsa Fenerbahçe bir şekliyle e, pozisyon ve goller bulur diye düşünüyorum. Malatyaspor'un orta sahada takımı yorup e, devamlı acele etmeden pres yaparak, baskı kurarak, orta sahada topu karşılayarak e, öne doğru gitmeli. Fenerbahçe'nin atağa çıktığı zamanlarda e, Tete ve Kubilay Kanatsız Kuş gibi oyuncularla da gol pozisyonuna girmeli. Yani şimdi ben bazı notlar çıkardım mesela. Ozan Tufan e, Malatya'ya karşı oynadığı dört karşılaşmanın üçünde gol bulmuş.
Hı hı.
Mesela e, Fenerbahçe'de altı eksik bulunuyor. Tamam mı? Bu altı eksik, altı eksik çok önemli. Kim bunlar? Kemal Ademi, Enver Valencia, Lemos, Samatta ve Perotti. Serdar Aziz kart cezalısı ve Pelkas'la Ozan da bugün sarı kart sınırında. Bunlar Fenerbahçe için dezavantajlar. Yani Ozan oynuyor, e, daha temkinli olacaktır. Bunların hepsi Fenerbahçe için handikap. Ama geldiğimizde Malatyaspor orta sahada Fenerbahçe'yi iyi karşılayamazsa, orta sahayı Fenerbahçe'ye kaptırırsa ki bir de geriye yaslanırsa Fener, Malatya'nın işi zor. Fenerbahçe'ye gol atamaz diye düşünüyorum.
Evet, bak şöyle şöyle bir şey söylemek istiyorum ben öncelikle. Şimdi Fenerbahçe'nin iki bekine bakalım ve önünde oynayan iki açığa bakalım. Gökhan Gönül önünde kim oynuyor? Ferdi Kadıoğlu. Caner Erkin önünde kim oynuyor? Pelkas. Şimdi önce açıklara bir bakalım. Ferdi Kadıoğlu'nun defansif yönü zayıf. Burada hemfikirim biz.
Evet. Kesinlikle.
Pelkas'ın Pelkas'ın defansif yönü zayıf.
Şimdi Caner Erkin'in ofansif yönü çok güçlü ama e, defansif yönünde zafiyeti var. Gökhan Gönül'ün yine aynı şekilde ofansif yönü kuvvetli, defansif yanı yine, yine zafiyeti var. Ama Gökhan Gönül defansifte e, yani e, defans oyuncunu Caner Erkin'e göre biraz daha iyi oynayabiliyor.
Evet.
Bence burada büyük şifre şu. Eğer ki kanatları e, Malatyaspor iyi kullanırsa Fenerbahçe karşısında başarılı olur. Kanatları iyi kullanmak zorunda. Çünkü ileri çıktığı zaman geri dönemeyen bir Caner Erkin görüyoruz. Ve önünde Pelkas var. Yani Caner Erkin'in açığını kapatamaz. İleri çıktığı zaman yine geri dönmekte sıkıntı yaşayan bir Gökhan Gönül ve önünde defansif e, yönü zayıf olan Ferdi Kadıoğlu var. Hücum olarak Fenerbahçe evet çok iyi işler yapar ama işte kanatları iyi kullanan bir Malatyaspor'da kanatlardan gelebilir diye düşünüyorum. Sen neler söylemek istersin?
Doğru söylüyorsun. Yani işte diyorum ya, orada da e, Malatyaspor'un hızlı oyuncuları, atak, hani kontra atağa yatkın oyuncuları var işte. Kubilay Kanatsız Kuş, işte Adem Büyük.
Hı hı.
Adem Büyük de bakma yani böyle hızlı bir adam. E, onun haricinde Tete.
Hı hı.
Bu adamlar pozisyona girerse atarlar. Kaç, yani kaçırmazlar. Büyük olasılıkla da Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken bölgesi o. Ya dikkat ediyor musun bilmiyorum. Ben kaç maçtır program yapıyoruz. Daha Fenerbahçe'nin tam anlamıyla hani mesela bugün Galatasaray'ı konuşsak Galatasaray üç aşağı beş yukarı orta sahasını da biliriz, defansını da biliriz ama Fenerbahçe daha o, o anlamda kuramadı kadroyu tam olarak. Yani o yüzden Fenerbahçe'nin çok büyük handikapı bu. Yani defans kanatlardan iyi çıkarsa ve orta sahayı da elinde bulundurursa e, Malatyaspor oradan puan ve puanlarla dönebilir.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Hemen yorumlara dönelim. Ee, Murat Aydın iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Burak, Burak Temiroğlu iyi yayınlar demiş. Ee, Murat Aydın tekrar abi bence Malatya'nın en büyük silahı Adem Büyük. Katılıyor musun?
Ben kesinlikle, ben dün de yayında da söyledim. Adam büyük gol atacağını düşünüyorum. Atar ama işte skoru koruyabilirler mi? O golün daha fazlasını Fener atar mı bilemem ama Adem Büyük'ün Fenerbahçe'ye golü olacağını düşünen biriyim yani.
Burak Temiroğlu demiş ki abi bir şey söylemek istiyorum. Basketbol erka-, erkek takımımız bu gidişte küme düşecek. Sizden ricam başkan adaylarının herhangi birini yayınına alıp bu konu hakkında sohbet eder misin? Başkan utanır belki demiş. Ee, basketbol konusunda yani şöyle söyleyeyim dostlar. Evet. E, Galatasaray bir spor kulübü. E, takip etmem gerekiyor ama ben gerçekten basketboldan hiç anlamıyorum. Yani ben dokuz yaşından beri futbol oynadım. Devam ettim hep futbolu. Hiç vaktimi harcamadım. Ee, basketbolla hiç değil. Bir tane daha iyi basketbol maçı izlemiş bir insan değilim. Bana hitap etmiyor. Ama Sayın Eyüp Yıldız basketbolu zaten sizler için yorumluyor. O yüzden yirmi birdeki yayında mutlaka basketbolu Sayın Eyüp Yıldız sizler için yorumlayacaktır. Evet. E, Kubilay Güven demiş ki Kayseri geriye çekilmez ve Fenerbahçe defansını yıpratırsa ve Fenerbahçe ellinci dakikaya kadar öne geçemezse Kayseri altmıştan sonra kazanabilir demiş. Kayseri derken şeyden, Malatya'dan bahsediyor.
Yani Malatya.
Ee, evet, ben de öyle düşünüyorum ama fe-, bence Fenerbahçe baskılı, baskılı başlayacaktır.
Evet, evet. Yani ilk otuz dakika zaten rakip Fenerbahçe baskılı başlayacak. O, o dakikalarda gol yemezse bu olaylar gelişir. Bak Günay, zaten Fenerbahçe kötü top oynamıyor. Ama yani baktığında e, evinde bir eksiklik var. Mesela Fenerbahçe deplasmanda daha çok puan kazandı bu sene. Çok ilginç. Ben de öyle düşünüyorum. Ve evinde e, daha çok puan kaybetti. Bu neyi gösteriyor? Ev sahibi kimliğinde e, iyi oynayamıyor. Yani daha çok kontratak takımlarına karşı iyi oynuyor. Yani kontrollü ve düzgün çıkması ve şey yaptığı maçlarda iyi oynuyor. O yüzden ben dediğine katılıyorum. Bak burada çok kritik olay şu. Orta saha ilk otuz dakika bir kere gol yemeyeceksin. Orta saha aşağı yukarı kafa kafaya mücadele edecek. Bir de kanatlardan atağa kalkıp pozisyon yaratacaksın. Bunların üçünü yaparsan Fenerbahçe'yi yenme ihtimalin çok yüksek. İnşallah yener diye düşünüyoruz. Yani ben Adem Büyük ve Umut Bulut'tan da gol bekliyorum. Umut Bulut da bakma eski istatistiklerine baktığımda her Fenerbahçe maçında gol atmıştır. Aşağı yukarı çoğunda atmıştır, öyle diyeyim sana. Ee, şimdi bir istatistik daha var. O şey olarak baktığında da Hamza Hamzaoğlu mesela e, Erol'la oynadığı, kendi karşılıklı rakip olduğu, hocalık yaptığı maçlarda hiç daha Erol Bulut'a mağlup olmamış. Bütün takımları yenmiş Erol Bulut'un takımlarını.
Evet, şimdi Hamza, ben tam da üzerine Hamza Hamzaoğlu'nun yapmış olduğu açıklama geliyor ki Hamza Hamzaoğlu iyi bir taktisyen. Yani elinde iyi bir kadro olduğu zaman sonuna kadar iyi kullanıyor. Bunu da söylemeliyiz. Hamza Hamzaoğlu'nun açıklamaları şu şekilde: deplasmanda galip gelemiyor olmamamızın sebepleri var. İstikrarı yakalamaya çalışıyoruz. Etkili oynamaya çabalıyoruz. İnşallah bu haftada geçen haftaya göre daha iyi oynarız demiş ve devamını getirmiş. Burada galip gelmek zor ama elimizden geleni yapacağız. Fenerbahçe Erol e, Hoca ile iyi bir grafik çiziyor demiş. Ben buna katılmıyorum ya. Ben Erol Hoca'nın abi Fenerbahçe'de inanılmaz işler yaptığına katılmıyorum.
Ya ben de katılmıyorum ama hep de her zaman da şunu söylemişimdir. Bunu futbol sever olarak söylüyoruz. Yani bir hocaya tahammül edilmeli. O tahammül edilecek hocalar arasına Erol Bulut'u koyar mısın? Ben koyarım.
Koyarım.
Ama e, ama Erol Bulut beklediğimiz böyle bir şeyi vermedi. Bana da vermedi. E, sana da vermemiş belli ki. Yani bir şey eksik. Fenerbahçe top oynamıyor. Yani çok iyi oynamıyor. Oynuyor ama iyi oynamıyor. E, daha kadrosu oluşmadı. Yani kaçırdığı maçlar, kaybettiği maçlara baktığında gerçekten yani kötü maçlar kaçırdı ya, öyle diyeyim sana.
Evet, Erol Bulut'un açıklamalarını da izleyenlerimize getirelim. Erol Bulut, teknik direktörlüğe yeni Malatya'da başladım. Güzel bir dönem geçirdik. Avrupa Kupaları pozisyonda getirdik takımı demiş. Devamında rakibimiz geçen hafta kazandı. Genelde uzun toplarla oynuyor. Bizim için önemli olan geçen haftaki galibiyetten sonra iyi oyunla kazanmak. üç puan için sahaya çıkacağız demiş ve devamını getirmiş. Keyifli bir maç olacak. Futbolcuların maça hazır. Sahada çalışmamız lazım. Basit hatalar yapmayıp pozisyonları değerlendirmemiz gerekiyor ki hafta içinde şöyle bir açıklama vardı zannedersem. Pozisyonlar atabilseydik, e, özellikle Beşiktaş maçı için söyledi. Girdiğimiz pozisyonları atabilseydik Beşiktaş'ı yenerdik diye bir açıklama yapmış. Evet tabii girdiğin pozisyonları gol atarsan zaten karşılaşmayı her türlü kazanmış oluyorsun. Evet, şimdi yorumlara dönelim. Ee, Murat Aydın demiş ki bugün Umut Bulut ve Adem Büyük'ten gol bekliyorum. Ee, Emirhan Öncü demiş ki iki bir e, alacak, yazın bir kenara. Malatya iki bir alacak demiş. Ee, burada Kubilay Güven'in yine bir yorumu var. Erol Hoca'nın, abi bunu okumayalım, boş verin. Boş verin. Bunlara girmeyelim biz. Normal. Ee, yani bu yorumları yapmayalım sizlerden ricamız. Malatya Aydemir, Malatya kesin puan alacak. Umut Bulut'un her her Fener maçı Fener maçı olduğu gibi golü var bu akşam demiş. Fenerbahçe'ye gol atıyor ya Umut Bulut. Ben gol attığını hatırlıyorum. Kubilay Güven gol atamıyor demişti ama.
Yok yok ben de hatırlıyorum ya. Her maçta aşağı yukarı Fenerbahçe ile oynadığımız maçlarda ben de golü var diye hatırlıyorum. Hani ya Kayseri'deyken de vardı. Bak bir tek Galatasaray'dayken değil, Trabzon'dayken de vardı Umut Bulut'un attığı goller. Şimdi ben bir istatistik daha söyleyeyim. Yani bizim az önce vurguladığım olay, Malatya aşağı yukarı yediği gollerin çoğunu ilk yarıdan yemiş.
Hı hı.
Yani Malatya ilk yarı gol yemezse galibiyetle ayrılma veya beraberlik veya galibiyetle ayrılma şansı çok yükseliyor. Özellikle onu vurguluyorum. Çünkü ilk yarı gol yemeyecek. Abi. İlk otuz dakika, kırk dakika Fenerbahçe'nin o baskısını, üzerine gelen baskıyı kaldırabilirse Malatya oradan puanla dönebilir.
Şimdi ben tekrar kadroya baktığım zaman Mert Hakan Yandaş, Pelkas ve Ferdi Kadıoğlu'nun ofansif e, hücumda, yani üçüncü bölgede neler yapacağını çok merak ediyorum. Önlerinde de bir Cisse var. Şimdi burada da sürekli değişen bir oyuncu grubu görüyoruz. Mert Hakan zaman zaman yedek kalıyor, zaman zaman oynuyor. Sosa'yı görmüyoruz. Yedek futbolculara da bakalım. Hemen seninle birlikte. E...
Bak Cisse demişken Cisse de Malatya maçlarının çoğunda gol atmış. O öyle de bir istatistikle çıkardım mesela. Cisse de genelde Malatya maçlarında goller atmış yani.
Evet, yedekleri şimdi ekrana getireceğim. Biraz bekletiyorum sizleri. Hemen şöyle. O yedekler üzerinden de eğer maç kötü giderse Fenerbahçe veya Malatyaspor neler yapabilir? Bunları konuşalım. Evet, şu an ekrana geldi. Ee, Oytun, Nazım Sangare, Filip Novak. Filip Novak'tan <clears throat> ben hani Fenerbahçe'ye transfer olduğunda hani evet çok iyi bir transfer diyordum ama bir türlü e, performans alamadı. Sosa, Sosa'dan da çok çok şaşkınım açıkçası. Sosa'nın kalitesi de belliydi. Yine aynı şekilde e, Sosa da Fenerbahçe'ye hiçbir şey vermedi açıkçası. Oynadığı maçlarda çok çok etkili de olamadı. Tolga Ciğerci bu sezon fazla forma şansı bulamıyor. Geçen sezonlara göre Ömer Faruk e, Beyaz, Şanlı Türk var. Eyüp Akçan, Thiam ve Sinan Gümüş. Sinan Gümüş de yedekler arasında. Şöyle baktığın zaman e, Musa abi yedekten oyuna girip skoru değiştirebilecek, oyunu değiştirebilecek bir futbolcu görebiliyor musun Fenerbahçe'de?
Ya bak işte sen bunu gösterdikçe ben daha çok mutlu oluyorum. Hani o da neden mutlu oluyorum? Galatasaraylı olduğum için tabii ki mutlu oluyorum. Yani bizim hamle oyuncumuz, hamle oyuncularımız daha iyi. Baktığımda.
Biz bunu ama bak Musa abi şey diyorduk ama bizim hamle oyuncularımız Fenerbahçe'ye göre daha sıkıntılı diyorduk. Tam terse geldi. Bu Fatih Terim'in, evet değil mi?
Evet.
Yani sezon başında bakalım Fenerbahçe'nin her pozisyon için iki tane üç tane adamı var diyorduk. Ama performansa baktığımız zaman o performans olmadı. Yani Fenerbahçe'de olmadı.
Ya şimdi sen, sen say, kimi çıkartırsın hamle oyuncusu? Sosa var değil mi bir? Bir de Mahmut
Ama işte Sosa performans vermiyor abi. Bak Sosa diyebiliriz. Filip Novak. Filip Novak hani oyunu aldığın zaman çok da oyunu değiştirebilecek bir pozisyonda oynamıyor. Hani direkt oyuna katkı yapıyor.
Novak Novak.
O şey yapabilecek yok. Bak kimi söyleyebilirim sana biliyor musun?
Evet.
Sinan Gümüş, Mehmet Thiam, Sosa. Diğerlerinde abi yani hamle tamam Nazım Sangare'yi alırsın ama oyunu üçüncü bölgede yani oyun kötü gittiği anda üçüncü bölgeyi iyi yapamayan bir Fenerbahçe varken Nova aldın. Nazım Sangare'yi aldın. üçüncü bölgede sana çok büyük değişiklik yapmaz. He, iter takımı üçüncü bölgeye kadar götürür. İyi orta yapar ama veya e, geriden gelip e, bindirmeler yapar iki oyuncu beklerde. Ama sana tam olarak bir oyunu değiştiremez. Oyunu değiştirebilecek oyuncular üçüncü bölgede oynayan oyunculardır. Eğer oyun kötü gittiğinde istediği skor alamadığın zaman.
Aynen.
Sosa, Mehmet Thiam, Sinan Gümüş. Tolga Ciğer'i koyar mısın bilmiyorum.
Yok. Bak şimdi.
Şimdi sen söyle.
Bak şimdi. Öyle bir şey ki çok doğru bir şeyi söyledin. Yani Nazım Sangare'yi saymıyorum. Novak'ı saymıyorum. Çünkü onlar gerçekten defans oyuncusu olduğu için hani sakatlık veya ne bileyim rakip işte yorulmuştur, üç sıfır olmuştur, dört sıfır olmuştur. Ondan sonra oyuncuyu dinlendirmek için alınacak oyuncular. Ama diğerleri Sosa, Thiam ve Sinan Gümüş e, eğer rakip çözememişsen katkı vermesini isteyip de yapmasını isteyeceğin oyuncular.
Hı.
Şimdi Sosa'ya bakıyorsun. Sosa Trabzon'dakinden çok uzak formundan.
Evet.
E, Mehmet Thiam, ben şey Mehmet Thiam diyorum. Thiam e, Kasımpaşa'da izlediğimle alakası yok. Hiç alakası yok. Geldik Sinan Gümüş'e. Sinan Gümüş orada eh hani çok değişik bir oyuncu biliyor musun? Ben Galatasaray'dayken de sevin, beğenirdim. Yani ne yapacağı belli değil. Yani böyle alırsın çok vasatın altında da performans sergiler. Sonra bir bakarsın bir maçını çevirmiş de olabilir. Yani bir Sinan'dan böyle şüpheliyim. Ama diğerleri ikisi beni çok etkilemez diye düşünüyorum. Yani baktığında Galatasaray'a bakıyorsun. Galatasaray'da o bölgede yedeklerde böyle çok hamle oyuncusu var. Şu an ona ol, geliş şey yaptık.
Evet ama işte sezon başında bunu bu şekilde konuşamıyorduk. Artık mutluluktan yedeklerimiz de var artık diyebiliyoruz.
Evet, evet.
Şimdi Yeni Malatya'ya döndüğümüz zaman da şöyle bir Fofana'yı görebiliyorum. Ahmet İldiz'i görebiliyorum ki Olcay Şahan'ı görebiliyorum. Hamle oyuncusu olarak kullanabilirler. Ee, yani onlarda da fazla böyle hani oyunu değiştirebilecek oyuncu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Fofana
Yani bir, bir Olcay Şahan belki.
Hı hı.
O katkı veriyor. Ben arada bakıyorum. Yani girdiğinde etkili oluyor. Bir Ahmet İldiz yani yani çok bir şey olduğunu zannetmiyorum ama Olcay Şahan bir tek diyebiliriz.
Ya Fofana'nın yerine mesela Umut Bulut'un yerine Fofana'yı da tercih edebilirdi hoca. Umut Bulut tercih etmiş.
Ya Umut Bulut ya işte Fenerbahçe maçlarını seviyor ya belki de o yüzden.
<laughs> Olabilir. Evet, e, hemen yorumlara dönelim. Ee, Burak Demiroğlu demiş ki Sosa, Sinan, Thiam, Ömer Faruk var ama bunlardan iş yapacak bence sadece performansa baktığım zaman Sinan ve Thiam demiş. Ee, teknoloji dünyası Fenerbahçe alır demiş. Yani tamam. Soruyorum, Fenerbahçe mi Malatya mı alır abi?
Ya bana göre de Fenerbahçe alır. Bak, Fenerbahçe'nin alması sürpriz değil. Sabahki öğlen yaptığımız iddia programında kupon verdim. Yani kuponu da buradan Fenerbahçe kazanına verdim. Şimdi bu duygusal bir olarak bakmak var.
Hı hı.
Bir de rakibin nasıl kazanacağını görmek var. Ben Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum. Yani bu şu dakikada öyle düşünüyorum. Ama nasıl alamazı konuştuk burada. Fenerbahçe ne yapar da veya Malatya ne yapar da neleri iyi yaparsa Fenerbahçe'den puan ve puanlar alır. Yani şu an istatistik olarak ben de Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum.
Evet, Ay Yıldız Albayrak like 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 demiş. Like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerden ricamız like atmanız. Yine yeri gelmişken hatırlatalım. Ee, videonun altındaki açıklama kısmında bir Telegram grubu göreceksiniz. Sayın Eyüp Yıldız'la birlikte e, Telegram grubu e, kurduk beraber birlikte. Sizlerden ricamız, eğer siz de isterseniz tabii ki sadece Galatasaray'ın konuşulduğu bir grup olacak ve yayınlarda da e, yapacağımız işleri orada konuşuyoruz. Fikir alışverişinde bulunacağız. Sizlerin de katkısıyla orada sadece Galatasaray'ı konuşacağız. Konuşmak isterseniz de tıklayıp linke tıklayıp gelebilirsiniz. Onu da hatırlatmak istiyorum. Muhammed Gürtekin, Murat Aydın demiş. Murat Aydın'a cevap vermiş. E, Cagney'e getirdiğimiz toplar Cisse'ye gelse beş değil on atardı. Diagne çok kaçırdı. Cisse ka- kaçırmazdı demiş. Katılıyor musun bu yoruma? Murat Aydın'a cevap vermiş ama biz cevaplayalım.
Ya şimdi şöyle, yani Diagne birkaç maçtır iyi oynuyor ama yani iyi oynuyordu derken çok da iyi oynamıyor. Abartmamak lazım Cagney'i. Ben katılıyorum. Ama Cisse de yani Fenerbahçe'deki maçlarını izledim. Ama bir Alanya'daki maçlardaki gibi oynamadı.
Hı hı.
Yani neye göre getirdi? Alanya'daki Fener Cisse'yi söylüyorsan evet katılıyorum arkadaşım, doğrusun. Ama Fenerbahçe'deki Cisse'yi diyorsan zannetmiyorum ya. O da bu sene tutuk başladı. Yani çok iyi başlamadı diye düşünüyorum. Yani Diagne ne kadar oynuyor.
Evet, Miraç Sağlam demiş ki bizim yedekler Belhanda, Saracchi, Omar, Arda, Babel, Kerem maşallah maşallah demiş. Vallahi maşallah. Acıların kralı demiş ki Malatya alsın. Evet ya, bir Galatasaraylı olarak Malatya'nın almasını isteriz ama mesela ben hakem konuşmaktan bıktım. Yani hakem konuşmak da istemiyorum ama her maçta hakem konuşuyoruz maalesef. Evet, yavaş yavaş yayını sonlandıralım. otuz dakikadır konuşuyoruz e, Musa abi. Son e, sözlerini senden alayım.
Ya e, her, öncelikle izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi bugün Fenerbahçe nasıl kaybeder'i konuştuk az önce. Fenerbahçe Malatya eğer ilk yarı gol yemezse kırkıncı ellinci dakikadan sonra yani bulduğu geniş alanlarla e, Günay'ın da bahsettiği gibi e, kanat oyuncuları geriye dönmekte zorlanıyor. Eğer geriye dönmekte zorlanan kanat oyuncuları yorulursa ve Malatya'da orada açık alanlar bulursa Malatya Fenerbahçe'den puan ve puanlar alabilir. Ama onun haricinde Fenerbahçe erkenden baskı kurmaya çalışırsa, erkenden üstüne gitmeye başlarsa ve Fenerbahçe'yi rahatsız ederse karambole Fenerbahçe de baskı yapacak çünkü. Bir tane gol bulduğunda ve bunun arkasını toparlamak için de Malatya açılır, olay farka gider yani.
Evet, Ay Yıldız Albayrak demiş ki Musa abi yanlış düşünüyorsunuz. Fofana iyi bir hamle oyuncusudur. Malatya iki bir alır, kupon yatar abi demiş. Evet, bizleri izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Malatya iki bir alsın, bizim de kupon yatsın. <laughs> Evet.
<laughs> Evet. Saat yirmi birde Sayın Eyüp Yıldız YouTube kanalındayız. Hepinizi oraya davet ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar.
Görüşmek üzere.